on sekiz Haziran iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Güzel insanlar, her zamanki gibi Oksijen diyarı Ordu'dan, Ordu merkezden selamlar. Herkese selamlarımızı iletiyoruz. Son üç gündür çok yoğundu. Daha önce de paylaştığım gibi ee, yaşlı büyüklerimiz vardı. Kimisi yüz yaşında, kimisi seksen altı seksen yedi yaşında. Bunları birer gün arayla ebediyete uğurladık. Onlara rahmet diliyorum. E, bu arada tabii ki yoğun oldu. Gurbette, genelde gurbet şey olduğu için, gelenler gidenler çok olduğu için e, ilgilenmek zorundaydık. Herkesine mecburuz. E, ve onları da gönderdik. Allah bundan sonraki hayatımıza e, yürüyerek yine devam etmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi Oksijen diyarı Ordu, benim memleketim. Arka tarafta görüyorsunuz Boztepe'ydi. Adı Boztepe ama Betontepe ve acayip bir tepe olmuş. İnanılmaz derecede doğa şeyini bozmuşlar. Maalesef. Bu konulara girmek istemiyorum. Anladınız siz yani. Türkiye'de her şey bozuldu. Güzelim o Boztepe buradan çok çirkin görünüyor. Çok kötü betona çevirmişler. Her şey para değil ki. Ama maalesef bu şekilde üzgünüm. Çok üzgünüm. Bugün de sahilde dedim ki misafirlerimiz, amcamı falan onları yolcu ettik. Ondan sonra dedim sahilde yürü ve yürüyorum da. Gerçekten de yürüyorum. Güzel yani. Buranın sahil şey güzel ama sıcak. Yani bizim köyüm daha güzel. Nem oranı yüksek değil. Burada nem oranı falan çok yüksek. Ee, onun için İzmir'de bu kadar değildi ama burada çok nem oranı yüksek. Şehirden bıkmışız artık yani. Emekli olunca belirli yaştan sonra insan bıktığını hissediyor. Ee, ve emekliler yavaş yavaş köylerine dönüyor, topraklarına dönüyor. Bu güzel. İnşallah e, Filistin gibi olmayız. Herkes toprağına sahip çıkar diye dua ediyorum, ümit ediyorum. Ee, öyle olmasını diliyorum yani. Evet. Evet, gördüğünüz gibi e, Ordu merkez. Burada e, çoğu şeyini göremiyorsunuz. Şehrin bir kısmı, e, sahil kesimi bu burada. Şeyde zaten küçük bir şey, yüz, yüz otuz bin kişilik e, bir nüfusu var. Burada Ordu. E, evet, arada bir böyle geliyoruz, sürekli geliyoruz yani. Bir günde iki sefer geldiğim oluyor buraya. Yani bir saat on dakika falan bir yol var. Yollar e, maalesef hala daha şey değil. Ama ona rağmen hayatımız devam ediyor. Hayat devam ediyor. Pozitif yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi sahil boyu bo-, boydan boya. Şimdi yürüyeceğim. Ondan sonra e, amcaoğlu o da var. Onun da işleri var. Onları hallettikten sonra artık yaylaya, e, köyümüze döneceğiz inşallah. E, evet güzel insanlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve hasta olup yazanlar, nakil olanlar, nakilden sonra olanlar ve mesane kanseri tedavisi görenler. Evet güzel insanlar. Ümit, ümitle yaşamak en güzeli. Zaten Müslümanın ümitsizlik haram. Evet, ümitle yaşamak, ümit. Çünkü dediğim gibi biz nereye kadar yaşayacağız? Var mı öyle bir şey yani? Son kullanma tarihi yok. Onun için biz bugün günümüzü burada sahilde yürüyeceğiz. Yarına ne olacağını biz bilmiyoruz. Dediğim gibi ümitle yaşayıp hayatımızı devam edeceğiz. Herkese ben sağlık diliyorum, huzur diliyorum, ee, mutluluklar diliyorum. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlere, herkese ayrı ayrı te- teşekkür ediyorum ve dua ediyorum güzel insanlar. Hastalara şifa diliyorum. Çalışanlara kolaylıklar diliyorum. Zorda kalanlara, e, mağdur olanlara Rabbim yardım etsin diyorum. E, yani dünyanın neresinde mazlum mağdur varsa onlara yardım etsin. Nerede zalim varsa Rabbim tez zamanda hakkından gelsin diye dua ediyorum. Evet, Ordu'dan, memleketim oksijen diyarı Ordu'dan herkese selamlar diyorum. Hoşça kalın.